Evet, taşınmak artık böyle kolay. Tabii ki arka cephede değilseniz. Böyle yolun önüne bir kamyon çekiliyor. Diğer kamyon da böyle bir vinç sistemi var. Asansör sistemiyle çalışıyor. Bu eşyalar böyle getiriliyor. Şimdi asansör sistemli görüyorsunuz. Da eskiden olsa daha zor olurdu. Yukarıda indiriyorlar eşyaları. Bakın böyle bir sistem. Yukarıda da 2-3 kişi var. Komple. Yani bir kişi taşındığı zaman hemen her şeyini taşımış oluyor. Daha pratik, daha çabuk, zaman kaybetmeden. Uzaktan kumandalı çalışıyor. Yani şeyle değil, buradan kumanda değil. Şu anda joystick var elinde. Bakın, şimdi ikinci etapı alacak. Şuradaki arkadaşlar koyacak. Muhtemelen 1 tona kadar alıyordur tahmini. Kaç kilo kaldırıyor bu? Kaç kilo? Bir ton, 3 ton kaldırır mı?
300 abi.
Ha, 3 ton olmaz. 300 anca. İyi. En azından 300 kiloya kadar kaldırabiliyor. Bakın ucu tekerlekli. Yani bu neye tekerlekli? Gamlanmayı engellemek için. Gemilerin iskeleleri de tekerleklidir böyle. Şimdi yaylanıyor bu, görüyorsunuz. Bu mesafe uzun olduğu için yaylanıyor. Yaylandığı için de gamlanma yapıyor. Gamlanma yapmasın diye tekerlekli. Bakın tekerleklerin takıldığı kesim de var ki aşındırma yapmasın diye. İki tane görüyorsunuz. Bayağı da bir 300 kilo iyi bir gene yani böyle bir şey için. Yani tabii biz gemide alıştığımız için tonlara böyle eşyalar taşınıyor. Orijinal. Hiç bu kadar yakından incelememiştim. Şansımıza siz de incelemiş de bulunuyorsunuz. Çiçeklerine kadar. İşte dolabını, şunu bunu. Bakın baya baya bir eşya alıyor.